İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. İzlediklerimizden yorumlayacağız. Buyurun İhsan Bey.
Biz ne izledik? Yani inanılmaz bir şey izledik. Garip yani not, not, not alamadık, not alamadık.
Hemen ilk notlarınızı alalım.
Tamam, durumu biliyoruz. Yani e, Acun abi orada, Dominik'te. Pınar'ın geçen seneden Sema ile beraber bir durumu var. Sema dolayısıyla diskalifiye olmuştu. Şimdi bu oyunun adı neydi? E, Sumo oyunu.
Sumo.
Evet, meşhur bir oyun. E, biraz e, içerisinde fiziksel kuvvetin yer aldığı, e, tabii ki kuralları olan ama Survivor oyunu. Şimdi bir anda e, sakat olan bir arkadaşımız, mesela bugün de oyunda göremediğimiz Sema bence sakat. Ben zaten onu hep bir soru işaretiyle barındırıyor ya kafamda. Sakat bir arkadaş bazı oyunlarda var, bazı oyunlarda yok, bazı oyunlarda var, bazı oyunlarda yok. Şimdi bu oyunu görünce herhalde olmaz dediğim kişi bir anda olmak istiyor bu oyunda. Doktor raporu yok herhalde yani yarınki tanıtımda. Doktor raporu olmayan Sema bir anda Pınar Pınar'ı seçiyor hevesle. Pınar da kendi kendine kurallar koyuyor. Böyle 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 bir şey olan birisi bu oyunda beni seçemez. E seçebilir mi, seçemez mi? Yani bu oyunun kuralını şimdi Acun Medya koyduysa tamam, eyvallah. Ama seçtiyse ve sen orada kendi kendine kural koyuyorsan o ne demek oluyor? Şimdi bir serzeniş dinliyorum Sema'dan. Ben sanki şiddet bağımlısı biriymişim gibi gösteriliyorum diyor. E geçen sene evet bir şiddet yaptın ama kesinlikle bağımlısı olduğunu düşünmüyorum. Ama bu oyunda senin Pınar'ı seçip yenmek istemen de son derece normal geliyor bana. Sıcağı sıcağına ağızdan çıkan şeyler bunlar. Yani biraz daha konuştukça bir şeyler söyleyebilirim ben de.
Buyurun.
İhsan'dan devam edeyim o zaman. Yani ben de ilk e, dikkatimi çeken şu oldu.
Bu arada e, çok özür dilerim Hanzade'cim. Tanıtımımız şu anda yüklenmiş. Hanzade ile ortamızda verebilir miyiz tanıtımı? Evet, buyurun.
Şimdi beni şiddet yanlısı gösteriyor devamlı, e, amacı bu diyen birinin ağzından çıkan tartışma anındaki ilk cümlelerden biri sen e, orada hani büyük ihtimalle şiddet meyilli bir söz kullanıyor. Sen bir şey mi istiyorsun?
Dayak mı istiyorsun diyor.
Dayak mı istiyorsun gibi anlıyorum ben de.
Ben öyle okudum ağzını yani.
Yani Sema'nın kendiyle çeliştiği bir noktadır bu bence. Sema kavgayı hemen o vitese çekmiş. Ben şey, seçilmek istemiyorum diye kendi kafasından bir kural üreten Pınar var. Tamam, onu izliyoruz. Ama ondan sonra Sema'nın şiddet yanlısı biri gözükmek istemediği halde kendi ağzından çıkan ve konuyu e, dayağa getiren kendisi oldu gibi görüyorum ben. Çok iyi yeni izlediğimiz için. Şimdi e, Pınar'ın davasının daha prodüksiyon tarafıyla olduğunu düşünüyorum. Çekip gitme e, eğilimi içerisinde çantasını toplamış, montunu almış. Çok teşekkürler, ben gidiyorum. Bana e, yani bu seçimi yap, yaptırtmamalılardı gibi bir nokta var. E, o yüzden de no, e, bilmiyorum yani kendi şeye bağlayan kısmı o Sema'nın.
Buyurun. Hı hı. Buyurun. Buyurun Semih Bey. Sıcağı sıcağına. Alalım.
Sayın Furkan Dede, Sema neresinden sakat?
Evet. Hı.
Sema neresinden sakat? Sema'nın omzu sakat değil mi?
Evet.
Ama Sema bir oynuyor bir oynamıyor. Ee, böyle sert bir oyunda oynamak istiyor şimdi. Burada bir enteresanlık var. Ee, dolayısıyla e, Sema'nın ben oyunu seçmemesini yeğliyorum artık. Ee, şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bir dahaki tur e, daha detaylı konuşalım.
Tur bitti. Yani tur bitti biliyorsunuz. Ben o zaman bir e, yorumlayayım şöyle. Şimdi öncelikli olarak Sema'nın birçok oyuna çıkıp çıkmadığını Survivor'ın başından beri izleyicilerimiz gözlemliyordur. Omzunda bir sakatlık olduğu söyleniyor. Tabii ki e, iki takımın arasında yapmış olduğu partide danslarıyla yine gündem oldu. E, hani sakatlığı varken nasıl böyle dansları edebiliyor dendi. Bugün de ciddi temasın olduğu, fiziki karşılıklı temasın olduğu bir oyunda çıkıp Pınar'ı seçmesi manidar mı derseniz bence çok manidar. Çünkü ilk defa yarışmacılar bu sezon karşı karşıya gelip fiziksel güçlerini birbirleri üzerinde kullanabilecekleri, gösterebilecekleri bir oyun. Bu oyun sert bir oyun. Hatta Survivor'ın en sert oyunlarından bir tanesi diyebiliriz. Yarışmacılar minderlerle alınıyor, birbirlerinin üstlerine çıkıyorlar, onları tuş etmeye çalışıyorlar. Güreş, güreşi andıran bir oyun biraz daha. Dairenin dışına götürmeye çalışıyorlar. E tabii ki bu noktada Pınar'ın geç, geçtiğimiz sene Sema ile böyle bir problem yaşadıktan sonra bu durumdan şikayetçi olması ve e, ben Sema tarafından böyle bir oyunda seçilmek istemiyorum demesini ben haklı görebilirim. Bak haklı görebilirim ama en başında sen Survivor'a da geldiysen ve Sema'nın olduğunu da biliyorsan bu tarz oyunlarla da karşılaşacak olmanı da e, planlamış olman lazımdı. Yani bu da senin e, göz önüne alman gereken şeylerdi. Yani ben Survivor'a geliyorum, Survivor'da bir Sema var. E ben bu Sema ile hiçbir şekilde yakın temas yaşamayacağım, hiçbir oyuna çıkmayacağım. Öyle bir süt liman bir Survivor olmayacağını hepimiz biliyoruz. E, bunu öngörmesi gerekirdi. O yüzden ben burada Pınar'ı da eleştirebilirim. Ama Sema'nın da böyle bir oyunda bir anda Pınar'a yükselmesini de açıkçası manidar bulduğumu söyleyeceğim.
Sema'nın yükselmesi manidar olabilir ama Pınar kendi kendine o kuralı koyabilir mi? Yani şimdi bir de Sema'nın açısından bakalım. Sonuçta bütün koşulların el verdiği, doktorun onayladığı iki oyuna çıkan ismin biri kırmızı takımda, biri mavi takımda. Ben Pınar'ı seçiyorum deme özgürlüğü verildiği noktada Sema'ya. Sema da sonuna kadar o özgürlüğünü manidar ya da değil, belli bir amaç uğruna veya değil kullanma hakkına sahip. Pınar kendi kendine bu isim beni seçemez şu an çünkü bizim iki bin yirmi dörtte böyle bir olayımız vardı deme hakkı ben açıkçası Pınar'da görmüyorum. Dediğin inanılmaz doğru bir şey var. O zaman sen Sema'nın orada olduğunu biliyor muydun? Biliyordun. Gelmemek senin tercihin. Çünkü sizin aranızda böyle bir fiziksel şiddete dönen bir gerilim olmuş. Ha bu devam eder etmez bunu bilemeyiz. Ama sen kendini bu anlamda korumak istiyorsan bu yarışmaya hiç katılmayabilirsin. Katılıyorsan da her şeyine gireceksin bence.
Sayın Furkan Dede, Sema'nın omzu sakat. En e, omzun en aktif çalıştığı bir oyunda, yani klasik yılların sumo oyununda Sema oynamak istiyor. Burada enteresan bir durum var. Artı Dilber dansının ne kadar zor olduğunu biz biliyoruz. O figürleri bile bu omuzla yapabildi. İşine geldiği zaman Sema her yerde var. Bu burada çok net söylüyorum. Bu oyunu oynadım ben, biliyorum. Bu oyunda fiziksel olarak güçlü olan, gücüne güvenen yarışmacılar ee, belki parkurda eşleşmek istemediği yarışmacılardan intikam almayı bekledikleri yegane oyun. Burada göreceksiniz iri isimler öne atlayacak hep. İsmail Balaban gibi, Hikmet gibi. Belki Adem de kaçacak çünkü Hikmet şimdi en güçlüsü gibi duruyor oranın, iri. Değil mi? İsmail öyle. Şimdi burada erkekler güç göstermek istiyor. Gücüyle ön planda olan isimler de bazıları da böyle yenemeyeceğini anlarsa oynamak istemeyebilir. Mesela Adem belim sakat diyebilir. Bilmiyorum. Olabilir. Çünkü kimse burada karizmasını çizdirmek istemiyor. E, Sema da kendine güveniyor. Güçlü olduğunu düşünüyor. Pınar'dan da bir nevi legal bir şekilde Pınar'ı darbelere maruz bırakmak istiyor. Bu net. Pınar haklı mıdır? Sonuna kadar haklıdır. Oynamak istemiyorum diyor. Haklı. Çünkü darbeli bir oyun. Bu oyunda sakatlıklar da olabiliyor. Bu öyle bir oyun. Hı hı. Dolayısıyla Pınar oynamak istemiyor. Oynamak istemeyebilir. Çekilebilir. Zaten olmuyor mu? Adem geçen gün oynamayacağım deyip çekilmedi mi? Karşıya seçme hakkı verin isterseniz dedi hani. Onu da yapabilir. Ama Pınar davasında haklı. Bence ona tolerans gösterilebilir. Çünkü geçen sene fiziksel bir şiddete maruz kalmış kız. Böyle darbeli bir oyunda ee, kinle bir e, mücadelenin içerisine girmek istemiyor. Kendisine güvenseydi Sema'yı yenebileceğini ya da Se- ama Pınar öyle bakmıyor olaya. Pınar öyle bakmadığı için oynamak istemiyor. Sonuna kadar hak veriyorum Pınar'a. Sema da Sema da yine bir şey döverim seni bilmem ne, hep böyle farklı <clears throat> yerlerde geziyor. Sema'nın da yani hiç sinirlendiğini biz görmüyoruz ama Pınar'a karşı bir kini var, bir hırsı var. Bu hırsı atamıyor. Niye atamıyor bilmiyorum. Hep atletizmden gelen entrikasal bir hırs o. Zaten görüyoruz atletlerin arasında hep yıllarca, yıllara dayanan bir entrikalar var ya. Hepsi farklı iddialarda bulunuyor. Şey derecelerle ilgili.
Peki Pınar'a hak veriyorum derken yani bu oyunda Sema'yla oynamama özgürlüğü olduğunu düşünüyorsun.
Evet. Çünkü
Evet, bu ilginç bir tartışma konusu bu arada. Yani düşüneni de anlayabiliyorum ben ama hani bir yandan da oyun kurallarının dahilinde o zaman biraz bu buna böyle bir hak tanınırsa o zaman yarın bir gün mesela diyelim birileri bir atışma yaşandı iki takımdan birileri arasında ve ertesi gün işte atıyorum Yusuf'la e, İsmail. Yusuf dedi ki ben bugün bu tansiyonun üzerine İsmail'le oynamak istemiyorum. O zaman ne diyeceğiz?
ama özel bir durum var burada. Örnek vereyim şimdi. Tam değil de bir benzetme yapacağım.
Biraz hassas ama.
Şimdi Adem geçen sene bana yarışmada saldırıda bulunmuş fiziksel olarak. Fiziksel olarak benden de güçlü. Kendi yaptığı spora da güveniyor. Değil mi? Kroşelerine güveniyor. Bir ring oyunu geldi. Boks. Örnek veriyorum. Adem hemen diyor ki ben Semih'le oynamak istiyorum. Şimdi bu olmuyor. Ben Adem'le oynamak zorunda değilim ki. Orada bir intikam hesabı var onun. Adam boksör. Ya Sema da burada kendine güveniyor. Pınar'ı Pınar'a darbeyle yıpratma peşine gidecek. Pınar da bunu anlıyor. Pınar oynamak istemekte sonuna kadar haklı.
Sence İhsan?
Ben hiç katılmıyorum Semih'e de. Şimdi ben şimdi yine notlar aldım kendimce düşündükçe böyle izledikçe tekrar tekrar. Şimdi diyorum ki önce Sema'dan başlayacağım. Şimdi pazar günü silindir oyunu var. Hiçbir elin omzun kullanılmayacağı silindirin üstünde oynuyor arkadaşlar. Tamam, böyle dengede duruyorlar. Denge silindir ne diyebiliriz ona biz? İki bacağın üzerindesin ve asla ellerinle en fazla denge sağlıyorsun. O kadar kullanıyorsun ve bu silindir oyunda Sema raporlu. Çünkü omzu sakat. Pazartesi günü parkur oyunu var. Sema oynuyor. Salı günü yani biz bu akşam izlediğimiz oyunda bir kuvvet oyunu var. Bir yere asılmak zorunda kalıyor. Sema izinli. Anlıyor olabilirim. Yani burada sakatlığı var. Tutamıyor. Çarşamba günü de yine kuvvete dayalı bir oyun var. Sumo oyunu. Sema'nın ne olması gerekiyor? Çok basit bir örnek vereceğim. Pazar günü iki bacağın üzerine durması gereken bir oyunda izinli olan, raporlu olan bir arkadaş bugünkü sumo oyunda ne olması gerekir? Yani size soruyorum mantık olarak.
Muaf olması gerekiyor.
Muaf olması gerekir, oynamaması gerekir. Niye ben Sema'yı ve adam seçerken, seçmek isterken görüyorum? O zaman işte bak burada benim kafam. Yani sen oyununu oyun mu seçiyorsun, bazıları oyun mu seçiyor dediğim yerdeyim ben şu an. Yani baktı ki sumo oyunu, e omzun sakat. İki gün önce silindir oyunda yoksun. Burada niye varsın? Burada niye oyun oynamak için bu kadar arzulusun? Mah ah be falan deyip kenarda dur o zaman. Sakatım çünkü demen lazım. Bence. Çünkü onu tutacaksın. Darbe gelecek sana. Üstelik kuvvet oyunu. Bu akşam izlediğimiz oyundan bile daha sert bir oyun. Sema bir oyunda oynamayacaksa ilk bu oyunda oynamamalı bence. Ama belli ki doktora gitmiş herhalde oynamak istiyorum demiş. Ya da Sema'nın düzeldi, sakatlığı düzeldi o gece.
Ama intikam fırsatı geldiyse.
O gece şey düzeldi. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Pınar ya burada haklı yok bence. Diğer tarafa dönüyorum. Sen çok güzel bir yerden girdin. Hanzade orayı destekledi. Pınar oraya gel, gelecek, geldi. Rakip takımda olacaksın. Sema ile rakip olacaksın. Tamam. Ve sen biliyorsun ki temaslı oyunlar var Survivor'da. Sumo var. İşte arkadan bir şey çekmek var. E, elindeki bir şeyle birbirini düşürmeler var. Vurmalar var. Geçen gün de oynandı. Ondan sonra futbolları var. Bir sürü daha temaslı oyunları var. Basketbolları var. Yani senin Sema ile birebir temas edebileceğin bir sürü alan var. Sen dedin mi yönetime ben Sema ile bu oyunları oynayamam? Öyle bir şey şart koştun mu? Veya sen bunu teklif ettiğinde yönetim sana ne dedi? Ben eminim ki böyle bir şey yok. Burası Survivor, ne alakası var? Kimse seni o günkü gibi yatağından kaldırıp bir şey yapamaz burada. Oyunların kuralları belli. Sen bu oyunların kurallarını da bilerek, isteyerek buraya geliyorsun. Rakip de olacaksın Sema'ya. Sen de oyun seçemezsin. Pınar'cığım sen de Yenileceğini biliyorsun bu oyunda. Kaybedeceğini biliyorsun. Hazır Kadınlar Haftası risk de var. Ben farkındayım. Parkurlardan da kaçıyorsun. Çoğu parkurda bir oyun yapıp kaçıyorsun. Nerede hafiflik oyunu atıyorsun kendini oyun içerisine. Çünkü averajını kolluyorsun. Kadınlar haftalarında o kızları elemek istiyorsun. Ben onun da farkındayım. Sen şimdi acaba bunu bahane mi kullanıyorsun? Kendi kendine kurallar mı koyuyorsun? Şimdi, tamam ben Sema'yı eleştiriyorum. Şimdi Pınar'ı da eleştiriyorum. Kendi kendine kural koyuyorsun ya. Daha önceden konuştun mu? Girerken bunu anlaştın mı? Yok öyle bir şey. Sen seçemezsin derken kimden aldın bu şeyi, kural koyuculuğu? Kim verdi sana? Kural kitabı mı var elinde? Semih hak veriyorum diyor. Kim, kime göre, neye göre? Sumo oyunun kuralları var. Sumo oyununda yani kalkıp bir tane kuroşa vuracak hali yok ya. Yaparsa o diskalifiye olur yine zaten. Yani sen burada kaybedeceğini biliyorsun.
Oyunun da kuralları var.
Kritik de senin averajların. Bundan kaçmak için bahane arıyorsun bence. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Pınar'ın yenebilecek kişi yok bence bu oyunda. Ben öyle düşünüyorum.
Asla.
Ondan sonra başka bir şey geliyorum. Pınar yine. Tıslama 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 diyor. O ne? Yani tartışabilirsin gördüğümüz kadarıyla. Yani şu demek değil mi Hanzade? Yılansın, yılansın, yılansın demek olmuyor bu.
Yılan.
Tıslama, tıslama, tıslama milletin içerisinde. Sen de bir şeyleri, evet Sema doğru bir şey yapmıyor. Evet yine orada şiddete meyilli bir şeyler söyleniyor ki bipliyor. E, bu ne yapıyor yine? Yani al birini vur ötekini. Al ötekini vur birbirine. Yani ben neresinden tutacağımı şaşırdım. Bu iki arkadaşın davası devam ediyor. Ama izlediğimiz bence rezalet bir görüntü. Yani dediği de çok doğru Hanzade'nin. Ben belki orada biriyle problem yaşadım. Veya Adem Kılıççı'ya adam olimpik boksör. Ben o zaman çıkmak istemiyorum. Ben de böyle bir kural koydum kendi kendime. Abi adam olimpik boksör ya. Ben onunla nasıl çıkacağım? Benim bir yerimi vurursa ne yapacak? Derse bir yarışmacı. Veya Hikmet oradan seçti altmış kilo bir adamı.
Kilo, ha, onu diyecektim. Kiloyu da dert edebilir.
altmış kilo bir adamı seçti. Siklet vardır değil mi böyle işlerde?
O başka bir konu.
Böyle işlerde siklet vardır.
Yo, aynı konu.
Yo, seçebilir. Survivor kurallarına göre seçebilir. Öyle bir kural var. Mesela Greco-Romen güreş yapıyorsun veya boks yapıyorsun. Hangi branşı yapıyorsan belli bir kilo şeyinde e, nazarında e, yarışıyorsun rakibini. Sen şimdi sikletin var orada.
Bisiklet.
Şimdi yüz otuz beş kilo bir Hikmet'le altmış beş kilo oradan birinin yarışması Survivor'da muhtemel diyebilir mi adam? Ben abi iki katı adamla yarışmak istemiyorum.
Siklet farkımız var. Ben bu oyuna çıkmak istemiyorum diye.
Ben yarışmak istemiyorum. Ben bu yarışa çıkmak istemiyorum. O zaman ona da haklı diyeceğiz biz.
Aynen.
Kendi kendine kural koyan insanlar var ya burada. Yani derlerse arkadaşlar yirmi kilo farkı olanlar yarışamaz. Geçtiğimiz senelerden münasebeti olanlar ve diskalifiye olan arkadaşlar yarışamaz. Kuralları koyduk, buyurun seçmeye derlerse tamam.
Çok genişler o zaman yelpazeleri.
Ya tamam ama dememişlerse, o varsa bence o daha beter bir şey. altmış kilo adamla yüz otuz kilo adamın eşleşmesi daha da beter bir şey.
Kaan mesela şu an yarışmada olsaydı Hikmet tarafından seçilebilirdi. Kaan ve Hikmet'in bu oyunu oynadığını düşünebiliyor musunuz? Semih'in, senin bahsettiğinde birinde psikolojik bir zafiyet ve e, diğer tarafa karşı belki dengesizlik var. Geçmişe dayalı işte korku mu ya da hırs mı neyse iki taraftan. Diğerinde de fizyolojik.
Buyurun sen.
Bu oyunu
Hikmet'le Kaan'ın oynadığını düşünsene.
sen oynadın mı bu oyunu?
Oynadım.
Oynadın değil mi sumo'yu?
Oynadım.
Ne kadar suistimale açık bir oyun olduğunu biliyorsun.
Ama hemen ceza alındığını, sarı kart, kırmızı kart hemen.
Gri alanlar var orada. Bir de dar, darbe uygulamak yasak değil ki bu oyunda. İttirerek vuruyorsun. İttirmeyle karışık vuruyorsun.
Yani darbe var oyunda hep. Şimdi kafasına da vurabiliyorsun.
Tamam.
Yeri geliyor. Birçok biz e, oyunun durduğunu göreceğiz. Pınar sonuna kadar haklı. Burada Pınar'ın hakkını yiyen iki tane arkadaş var. Neden derseniz çünkü Pınar Pınar'ın kimseyi yenemeyeceğini biliyor, o yüzden diyor Pınar averajını düşürmemek için yapıyor dedi.
Evet, çok net söylüyorum sana.
Sayın Tarkan.
Bazı oyunlar bazı isimlere bakmaz ya.
Sayın Tarkan tamam tamam.
Bu oyunda Pınar'a bakmayan bir oyun.
Ama Pınar şunu diyor mu? Ben oynamak iste- istemiyorum. Pınar ben Sema ile oynamak istemiyorum diyor. Sema karşı takımın fiziksel olarak en güçlü kadın yarışmacısı mı? Mesela Sema öyle bir gücüyle ön plana çıkan bir yarışmacı mı? Hayır. Pınar ben oynamak istemiyorum demiyor. Bakın bu çok önemli. Ben Sema ile oynamak istemiyorum diyor.
Ben de öyle bir hakkı yok diyorum işte.
Tamam hayır yani oyundan kaçıyor dedi ya İhsan.
Olmamalı yani.
Tamam o zaman Serenay da yarın desin ki ben de Almeda ile oynamak istemiyorum.
Ya bu konu başka.
Ha diyemez mi yani o zaman?
Şimdi Hikmet altmış kilo birini
Başka der.
Şimdi Serenay ile Almeda arasında da muhtemelen bir otuz kırk kilo fark vardır.
atabilir. Tamam.
Ben de onunla oynamak istemiyorum desin o zaman.
O ona direnemeyecek ki zaten. Aralarında öyle bir aralarında öyle bir hikaye yok.
Ya direnebilecek direnemeyecek o zaman. Tamam ben Allah Allah.
Ama Sema, sen, ay, Sema diyorum Semih, sen Sema'nın e, tamamen kötü niyetine ve inisiyatifine bırakmış. O zaman mesela her şey her an olabilir. O zaman aynı adaya aynı sezon sokmasaydık bu ikiliyi.
Ne alaka?
Nasıl ne alaka?
Burada darbeli oyun diyoruz biz.
Ama darbeli oyunun kuralları var diyoruz biz de. Bu kurallar bu kuralları aştı.
Kuralları olabilir.
Bu, bu kuralı parkurda da aşabilir. O zaman ortak engele de girmesinler.
Tamam ortak engelli de itiş kakış görüyoruz biz de. Ama burada burada vurma var, vurma.
Görüyoruz mu? Bayağı ortak engelde bayağı bir şey var.
Ya
Ortak engele de girme. Bunun sonu yok bak.
Elindeki süngerde ne kadar sert olduğunu biliyorsun değil mi o süngerin?
Bunu
ya belki de yumuşalır bu sene.
Ee, yani Semih oyun kuralları dahilinde herhangi bir ortak engelden daha tehlikeli değil bu oyun.
Onu bilemezsin ki Semih.
Yani ortak engeller ya o havuzlardaki o orta filenin ortasından geçerken eğer sen kötü niyetliysen onun zaten kalbine kaldıysa iş herhangi birinin sana bir sürü bayağı bir zarar verebilir.
Daha tehlikeli değil. O başka bir şey.
Görmedik mi Merve'nin elindeki diskleri kafasına vurduğunu Ayşe'nin? O başka bir şey değil, o aynı şey.
Parkur Survivor'ın gerçeği. Onu oynayacaksın zaten.
Semih'ciğim bu oyun da Survivor'ın en büyük gerçeği.
Yarışmacı onu bilerek diyor. Tamam bu bir kere oluyor. On kere oynamıyor. Bir kere geldi.
Tamam.
Darbeli bir oyun. Sen kötü niyet diyorsun.